Şu çınar ağaçlarını, evet. O yaşlanmış, budanmış biraz. Sol tarafta. Bu sağlı sollu çınar ağaçları Yalova merkezdeki şu an Çiftlikköy sınırlarında kalıyor. Sahilde küçük. Yürüyen Köşk ile Termal'deki Atatürk Köşkü arasında sağlı sollu Atatürk'ün talimatıyla dikiliyor. Yani bu ağaçlar Atatürk dikiyor.
Hala gölgesinde, tıpkı Cumhuriyet'in gölgesinde sağlıklı bir şekilde yaşıyorsak ağaçların gölgesinde de yürüyüşümüzü yapıyoruz. Yani bu büyük düşünmenin tarihe attığı imzadır. Yaklaşık 15 kilometrenin üzerindedir. 15-17. İki köşk arası. Termale doğru olan kısmı, bir kısmı baraj altında kalıyor. Yol yeni mahalleye doğru verilmiş. Eski çınarlar barajın altında kaldı. Ama tekrar termale giderken böyle bir doğal bir tünelin içinden geçiyormuş gibi. Yeşilliklerin arasında yazın özellikle. Yalova'dan termale gidene kadar ağaçtan bir tünelin içinden geçiyorsun, gölge. Harika bir görüntü oluşturuyor. Tabii ki Yalova'nın sahilini de Türkiye'nin en güzel sahillerinden birini yapan da Atatürk'ün o dönemde yapmış olduğu bu peyzaj çalışması. İleri görüşlülük bu abi.